Küçümser bir gülüştü.
Öyleydi.
Şuna daha sonra iyice bak. Sonra da bana hızlıca fizibilite yatırım raporu yazmanı istiyorum.
Ne demek oluyor bu?
Morgan Stanley, Jinche'nin Ar-Ge merkezine yatırım yapmak istiyor. Genel merkez ne olursa olsun bunu durdurmamı istedi. Artık sihirli kristale bağlı kalamayız. Zaten başları da belada. Baş teknoloji sorumlusu Luca, cezai suç şüphelisi.
Jinche'nin Ar-Ge merkezine yatırım mı yapacaksınız? Kendinizle çelişmiyor musunuz? Luca'nın suçu doğru olsa da olmasa da sırf bu yüzden sihirli kristalden desteği çekmek çok saçma. Hiçbir şeyi kaybetmedik. Yine de toprakları terk etmek için hazırlık yapmaya ve tazminat ödemeye başladınız. Bunu hainler yapar. Bunu yaparken çekinmediniz mi?
Sadece kendimi mi düşünüyorum sence? He? Jinchen buraya gelir gelmez Ar-Ge merkezini Rofiz'e vermenin sana bir hediye olduğunu açıkça söyledi bana. Babasının sana Morgan Stanley'de iş teklif etmek istediğini de.
Yani dediklerine inanıyorsunuz. <sighs> Evet, bana Morgan Stanley'deki iş teklifinden bahsettiler. Ama bunu reddettim. Şimdi bunu tartışmayalım. Size yeniden düşünmenizi tavsiye ediyorum. Onlarla olan ilişkimizi bir kenara bıraksak bile bana yetenekli, potansiyel sahibi ve belirli ahlaki kurallara sahip iş kuruluşlarına yatırım yapmamızı söylediniz.
Böyle kuruluşları nereden buluyorsunuz?
Sihirli Kristal şirketi de böyle. Takım halindeler, kendilerine güveniyorlar. Yetenekleri ve potansiyelleri var. <sighs> Unutmayın. Sihirli Kristal kriz yaşarken onlara yardım eden de sizdiniz.
Bundan bir daha bahsetme.
Sizi eleştirmiyorum. Aksine ben vizyonunuza ve cesaretinize hayranım. Buraya başladığımda sermayemizi teknolojinin gelişimi ve dünyanın daha iyi bir yer olmasına harcayacağımızı söylemiştiniz. Bana iş ahlakını siz öğrettiniz.
Sana öğretmediğim bir şey var. Dünya çok acımasız bir yer. Bir şirket büyük de olsa, küçük de olsa, eğer kar sağlayamazsa ahlaksız olur.
Nalan? Ne haber? Jinchen neden geldi?
Bay Peng onun Ar-Ge merkezine yatırım yapmak istiyor. Bir yatırım raporu yazmamı istiyor.
Bay Pen bu kadar kalpsiz mi? Neden senin yazmanı istedi? Jinchen mi istemiş?
Bence bunu sen yazabilirsin.
Neden?
İstifa edeceğim.
İstifa mı? Hayır, edemezsin. İstifa edersen Sihirli Kristal ne yapacak? Guo Xinnian ne yapacak?
Guo Xinnian'ı çok iyi tanıyorum. Başkaları ona ne yaparsa yapsın başa çıkabilir ama yakınlarının başına kötü bir şey gelirse o zaman altından kalkamaz. Yumuşak kalpli biri. Arkadaşlarını bırakamaz.
Ne demek istiyorsun? Yapacak bir şey yok deyip gidecek misin yani? Guo Xinnian kimseyi dinlemiyor. Artık davayla uğraşmak bile istemiyor. Nalan, ona sadece sen yardım edebilirsin. Gidip onu savaşmaya ikna etmen gerekiyor.
Kimseyi ikna edemem. Dünya acımasız bir yer. Bunu değiştiremem.
Bu sözleşme buraya ne zaman gönderildi?
Rofis az önce gönderdi. Fikirlerinizi duymak istiyorum.
Şu Peng Shu önce beni aradı. Seni de aradığına inanıyorum. Hı? O yüzden bizim fikrimiz, benim fikrim, Rofiz'in kaybını en aza indirmek istediği. Yani bu da harekete geçmek için iyi bir zaman.
Ama değer biraz yüksek, öyle değil mi?
Böyle bir rakibi alt etmek için para harcamak gerekiyorsa benim için sorun değil. Dahası Rofis hayır kurumu değil. Yani ne kadar harcamamız gerektiği konusuna bir son verelim.
Hmm, mantıklı.
Evet. Aynı fikirdeyim.
Peki aldıktan sonra ne olacak?
Öylece bırakırız. Bu yazılım saatli bomba gibi. Ne zaman patlayacağını bilmezsiniz. Bu kadar kullanıcının bize pek faydası olmaz.
Öylece bırakmak mı?
Hı? Teknoloji departmanımız bu konuda bir toplantı yapmıştı. Bir kasa bulur kilitleriz. Kim her an patlayacak bir yazılıma dokunur ki? Ne dersiniz? Katılıyor musunuz?
Hı hı.
Sihirli kristali almak için uygun bir zaman değil.
Uygun zaman değil mi? Ne demek istiyorsun? Doğru zaman geldiğinde onu satın almayı konuşmamış mıydık? Şimdi doğru zaman bence.
Öncelikle Guo Xinnian bu kadar kolay pes etmeyecek, evet. İkincisi, davayı kaybetmesi bir çöpe dünya kadar para harcamak demek. Ne anlamı var ki bunun? Evet, ona borç verdim. Tamam, avukatlar tuttum. Ama bunların hepsi düzgün bir şekilde hayatta kalması içindi. Yoksa bize